Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bu ayet-i uzmanın sırrıyla insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi Halık-ı kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehu's-semâvâtu's-seb'u vel-ardu ve men fîhinne ve in min şey'in illâ yusebbihu bihamdihi velakin lâ tefkahûne tesbîhahum innehu kâne halîmen gafûrâ. Bu ayet-i muazzama gibi pek çok ayat-ı Kur'aniye, bu kainat Halık'ını bildirmek cihetinde, her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp, zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sayfa-i tevhid olan etmelerinden en başta ona baş muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir, gözünü açıp baktıkça görür ki, gayet keremkerane bir ziyafetgâh ve gayet haşmetkerane bir ordugâh ve talimgâh ve gayet hayretkerane ve şevkengizane bir seyrangâh ve temaşagâh ve gayet manidarane ve hikmetperane bir mütalagah olan bu güzel misafirhane sahibi ve bu kitab-ı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken, en başta göklerin nur yaldızıyla yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar, görür ki, bir kısmı arzımızdan bin defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden yetmiş derece süratli, yüz binler ecram-ı semaviyeyi direksiz düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalhat çabuk ve beraber gezdiren, yağsız söndürmeden mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde, aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sikke-i fıtrat ve aynı surette beraber noksansız ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevra ile gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür-ü rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen teshir, tedbir, tedvir, tanzim, tanzif, tavziften mürekkep bir hakikat, bu azameti ve ihatatı ile o semavat Halık'ının vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bil müşahede şehadet eder manasıyla Birinci makamın birinci basamağında La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle alâ vücubi vücudihi fi vahdetihi semâvâtu bi cemî'i mâ fîhâ bi şehâdeti azameti ihâdati hakikati teshîri ve't-tedbîri ve't-tedvîri ve't-tanzîmi ve't-tanzîfi ve't-tevzîfil vâsi'atil mükemmele bil müşahede denilmiştir. O misafir, onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar, müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler, görür ki, zemin ile asuman ortasında muallakta durdurulan bulut, gayet hakimane ve rahimane bir tesini sular ve zemin ahalisine ab-ı hayat getirir ve harareti, yani yaşamak ateşi ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber, muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi birden cevvi dolduran o koca bulut dahi gizlenir, bütün eczaları istirahata çekip hiçbir Cevdeki rüzgara bakar görür ki, hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki, güya o camit havanın zerrelerin bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle, zeminin bütün nüfuslarına ya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkihine vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir dest